Bugünkü konu başlığımız erkeklere çıldırtmanın 6 yolu. Yani erkek eve geldiğinde kendine bakmış bir kadın görmek ister. Bir erkek değer gördüğünü hissederse kesinlikle sizi başının tacı, evinin kraliçesi yapabilir. Şık giyinmiş, güzel kokan bir kadın. Erkek o anda ne yaşamış olursa olsun bütün ilgisini senin üzerine verecektir. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımız erkeklere çıldırtmanın 6 yolu. 6 adımda onları nasıl çıldırtıyoruz? Bu 6 yollu anılara neler yaptırıyoruz? Hep birlikte görelim. Ama öncesinde kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmuyoruz. Ve tabii ki değerli yorumlarınız benim için çok önemli. Evet, gelelim İlk adıma. Bir erkeği nasıl çıldırtırız? Biliyorsunuz ki öncesinde kadınları çıldırtmanın yolunu işledik. Çok fazla talep geldi. Erkekler için de çekelim yapalım diye. Sizlerin yorumlarına dikkate alarak şu an bu bölümü siz hanımlar için çekiyoruz. Bir erkeği çıldırtmanın ilk yolu. Onu arzuladığınızı ona hissettirin. Şimdi birçoğunuz bu nasıl olacak falan diye soruyorsunuz. Buradan duyuyorum. Kimimiz belki uzak mesafe ilişkisi yürütüyoruz. Kimimiz yan yanayız, görüşebiliyoruz. Uzak mesafe ilişkisi yürütenler özellikle bunu mesajlarıyla, telefon aramalarıyla ya da görüntülü görüşmelerinde konuşmalarıyla ona yansıtabilir. Onu istediğini ona hissettirebilir. Bir erkek bunu hissettiğinde zaten direkt up oluyor. Ve bundan dolayı ne yapıyor? Size yavaş yavaş böyle size karşı kurulup delirmeye başlıyor. Eğer yan yanaysanız, görüşme fırsatınız da varsa bir erkekle, yani erkek arkadaşınız ya da eşiniz artık kimse, ona karşı ne bileyim küçük dokunuşlar olabilir. Yan yanayken göz temasları olabilir. Bir kadın sevgisini de, kinini de, arzusunu da tamamen göz kontağıyla bir erkeğe çok rahat hissettirebilir. Ve unutmayın kadınlar, bizler çok güçlüyüz. Bunu yapacak güç damarlarınızda kızlar. Hadi başlayalım ilk adımla. Yapanlar bana özelden mesaj da atabilir. Merakla bekliyorum. Evet, gelelim ikinci adıma. Aynı konulardan bahsedip ortak hobiler bulun. Bir erkeğe ilgi gösterirseniz zaten bu erkek otomatikman size karşı yoğunlaşacak ve çıldırmaya doğru yavaş yavaş ilerleyecek. Ortak konular nedir? Mesela bazı erkekler ekonomi sever, kimisi siyaset sever. Bunlarla ilgili sizin de tabii ki hoşunuza gitmesi gerekiyor. Sizi o erkeğin ilgi alanlarından, hobilerinden hangisi çekiyorsa onunla ilgili siz de bir şeyler üretin ve onunla ilgili örnek veriyorum. Bir şeyle ilgili yorum yapıyor diyelim. Aa hayatım öyle mi? Ben de böyle düşünüyorum bu konuyla ilgili deyip bir anda erkeğin size karşı olan bakış açısını değiştirebilirsiniz. Erkek bir şaşıracak. Aa bu kadın bununla ilgili bilgili ve ortak bir konumuz ya da ortak bir hobimiz var deyip sizi daha farklı yerde görmeye başlayacak. Ve bu ne olacak biliyor musunuz? Sizi diğer kadınlardan ayıran en büyük özelliklerden biri olacak. Erkeğin gözünde tamamen yukarı çıkmış bir durumda olacaksınız. Evet hanımlar, gelelim üçüncü maddeye. Üçüncü madde nedir? Öz bakımımız.
Hep erkekleri giydirdik ya. Yok işte kılı var, yok tüyü var, yok kötü kokuyor, yok dişlerini fırçalamıyor, ellerini yıkamıyor. Şu el yıkama olayına geleceğim. Bir önceki videoda çok fazla yorum aldı çünkü. Ellerin temizliği daha doğrusu. Bahsettiğim işte manikürlü eller, işte muntazam yapıda eller değil. Bazı insanlar ne yazık ki lavabodan çıktığında bir el yıkama ihtiyacı görmüyorlar. Ki ben birçok kadın da tanıyorum. Elindeki kremi bozulmasın diye lavabodan çıkıp ellerini yıkamadan o şekilde tekrardan insan içine çıkıyor. Benim bahsettiğim bu. Bu bir öz bakımdır arkadaşlar. Elleri yıkamak. Herkesin eli muntazam olacak, manikürlü olacak diye bir geçerlilik yok. Temizlik imandan gelir diye de bir söz var. Aslında değinmek istediğim buydu beyler bayanlar. Öz bakım nedir sevgili hanımlar? Öz bakım gidip bir duş almaktır. Bu pahalı parfümler alıp sıkınmak ya da ne bileyim pahalı duş jelleriyle yıkanmak değil. Bir su sabuna bakıyor öz bakım. Yani herkesin ekonomik durumu aynı düzeyde değil. Normal ya bir duş almak zor değil bir kadın için ve bu erkeğe kendini özel hissettirecektir. Sen kendine baktığın için erkek önemsediğini görecek. Ama düşünün eşiniz ya da sevgiliniz. İşte bütün gün evdesiniz, çalışmadığınızı varsayıyorum. Yemek yapmışsınız, işte oraya buraya gidip gelmişsiniz. Ama eşiniz ya da erkek arkadaşınız eve gelmeden önce bir duş alma gereği bile duymamışsınız. Bu kesinlikle erkeği iter. Yani erkek eve geldiğinde kendine bakmış bir kadın görmek ister. Yani bu nasıl olur? Üstünüzü değiştirirsiniz. Küçük bir duş, belki küçük bir makyaj hafif. Bu özbenliğinize gösterdiğiniz saygı tamamen ilişkinizin yürüyüşünü değiştirecektir ve erkeğin size bakış açısı da değişecektir. Yine erkek size karşı arzusu, ilgisi, her şeyi artacak. Eğer öz bakımımızı önemsersek duş, saçımızı tarama, kıyafet değişikliği, temiz kıyafetler giyinme, bahsettiğim bunlar. Dikkat edersek erkek gerçekten dediğim gibi ilgisi de artar size karşı, size karşı arzusu da artar. Yani bunlar tamamen biz hanımların elinde. Gelelim dördüncü maddeye. Bir erkek ne ister arkadaşlar? Değer görmeyi ve bunu hissetmeyi. Ona değer verdiğinizi hissettirin. Bir erkek değer gördüğünü hissederse kesinlikle sizi başının tacı, evinin kraliçesi yapabilir. Ve en önemli nokta ona güven hissini verin. Bir erkek güvendiği kadına aşık olur. Sakın bunu unutmayın. Gelelim 5. maddeye. Sevgi ve saygı. Bir erkeği baştan çıkarmanın diğer yolu da ona güvenmek, onu sevmek ve saygı duymaktır. Erkekler genelde kendilerinden korkan, onları iten değil de kendilerine güvenen, her anlamda, her alanda yanlarında duran, güvenen, sayan ve seven kadınların arkasında dururlar. Ve onlardan hoşlanırlar. Ve gelelim 6. aynı zamanda son maddemize. Uygun ortam yaratın hanımlar. Erkeğin günü çok stresli geçmiş olabilir ya da gün içinde farklı şeylerle karşılaşmış olabilir, acısı olabilir, kederi olabilir. Akşam evine geldiğinde bir erkek, sen onun için uygun bir ortam hazırladıysan, kim bilir belki sakin bir müzik fonda, sıcacık bir ortam, şık giyinmiş, güzel kokan bir kadın. Erkek o anda ne yaşamış olursa olsun bütün ilgisini senin üzerine verecektir ve tamamen sana ait olacaktır. Aklı, zihni, kalbi herhangi bir yerde değil, o anda o müziğin ve sıcak ortamın etkisiyle tamamen sende olacaktır. Bu bölümü de izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.